Ben de Dubai'den geldim.
Senin kınan mı var?
Efendim?
Senin kına gecen mi? Niye önünde kırmızı şey bağlı?
Ama o çok önceydi. Sizle ayrılınca ben kına yaktırdım. Diyorum aramızda bir buçuk.
Arkadaşım pisleşme. Bak buradaki seyirci tanıtım yapılmadan bileti 24 saatte aldı.
Evet.
Bunlar özel seyirci. Bu akşamki özel seyirciyi oynuyoruz, tamam?
Siz kısa olduğunuz için kalp bağırsağa yakın, o yüzden. Hadi bence... Monitörün şeyin önünden geçilmez kameranın. O kadar heveslenme. Yanından öpeceğim de kamera önü.
Gel bir dakika gel. Senin içine bir şey koymuşlar bu sene.
Buna taktı bugün. Benle tanışırsan içinden ne çıkar? Sende bir şey var. İçindeki ne?
Anlaşıldı. Seninle bu sene de anlaşamayacağız. Geç sen müzisyen yerine.
Tabii ki de. Ne?
Bugün
Ne? Bir senedir bunları dinliyorsunuz. Alışın istedim.
neyi dinliyorlar ya?
Sana ne be?
Ya ben senin söylediğini neden anlamıyorum? Aranızdaki tek salak ben miyim? Müzisyen arkadaşım gelsin.
Aman boş ver gelmesin.
Gelsin.
Gelsin. O biraz da minik.
Sosyal hayattaki ilişkiniz bu mu? Sen ona mı yürüyorsun? Birbirinizi takip ediyor musunuz arkadaşım?
Ediyorum. Ben geceleri takip ediyorum onu. Eve kadar.
Mesela ne yapıyor geceleri?
Gidiyor, eve gidiyor.
Daha gıcık olsun Suzan.
Ha, yönetmen makyajı yap.
Hayır. Evet. İşte soy üstünü çıkar. Çabuk hızlı olun biraz arkadaşım. Sen de imkan sağla onlara.
Ya <laughs> ne yapıyor? Krepe yapıyor. Vallahi her yıl öyle hala şu an Taksim'de böyle gezen manyaklar var. Ben ağzımı açmadım.
Sen gerçekten gördüğüm en büyük pisliksin.
Kadıköy'ümüz öngörülüdür.
Ne diyordum lan ben? Bana ne diyeceğimi unutturuyorsun ya. Dolu musun, boş mu nasıl anlayacağız?
Her zaman boşum.
<laughs> Arkadaş. Ne oldu lan sana?
Çok koştuk aşağıdan buraya dışarıdan.
Hayır, sesine bir şey oluyor. İçine alıyorsun, dışına veriyorsun sesi.
Yok bu en kaliteli mikrofonu aldık dediler. O işte o.
İçine giriyorsa kaliteli. O mu?
İsterseniz konuyu değiştirelim şimdi geceye saçma başlamayalım. Çoluk çocuk. Hadi bakalım.
Ederim.
Dönemeyin.
Bak kafayı çalıştırınca oluyor.
Evet. Evet. İşte bunu deneyin bence denemeniz lazım.
Kafa, salağa gaz veriyorsunuz.
Hayır ben dışarıda çıkalım.
Vermeyin çocuğa gazı. Önce böyle çok kısa.
Özel bir şey mi?
Yok yok, herkesin çıkması uzun sürer. Onlar varken de...
Hayır biz matematiği de sıfır. Biz çıkarsak daha... Acil müzik. Herhangi bir müzisyen mi?
Hayır hayır, acil bizim.
Mariah Carey gelsin.
Hayır ya.
Gelsin artık bunca yıldan sonra Maria gelsin canım.
Ha şımarma ya. Hemen acil.
Jay-Z. Yarışmaya Ankara'dan katılıyorum. Mikrofonsuz oramdan 4000 kişiye ses çıkarma yarışmasında birinci olmak istiyorum. Kazandığım parayla anneme gerdanlık, babama gerdan, Evet.
Müzisyen. Bizim geri zekalı önüne uzun mikrofonu aldı. Kim bilir neler söyleyecek bize, müziği çal. Otobüs geçse bile minibüs sevenler var, minibüse biniyor. Minibüs geçse bile otobüs sevenler var, otobüse biniyor. Neden?
İşte söylediniz ya, minibüs geçse bile otobüsü seviyor. Otobüs sebebimiz kaplumbağa deden.
Ama neden ya, Allah Allah.
Ben ne bileyim işte yani. Önümüzdeki hafta yönetmen artık bizimle değil.
Ama bu insanların yararına olan bir bilgi değil.
Bence çok faydalı. Birçok çocuğun dimağı kurtulacak yani.
Kulağınızı temizlerken bir tarafından sokup öbür taraftan havlu çıkarmayın mesela. Niye?
Çünkü bir tane Çorlulu tanıdığımız var öyle. Kulağı bozulduğu için görsele gitti, yönetmen oldu o. Hoş, hiç oralı değil. Evet, yeni nesil hiçbir şey dinlemiyor. Eşim de tepeme oturdu sandım, ondan korktum çünkü.
Uyumlu ikililerde ikimiz çıkmışız.
Hiç yan yana gelmeyip nasıl ikili oluyoruz ben? Sizin mahallede mi bu anket?
Hayır.
Sığarız ya, bir şekilde sığdırırız yani.
Salona odun sokabilir miyiz diyorlar ama.
Yönetmen var deseniz orada ne olacak ya? Kendi kaşınıyor. Şimdi anladın mı? Bu şeye benziyor. İşte bu ya, hatalı kaleci olayı bu. Hani top gelir, kaleci illa şunu yapar yani. Yaparsa o gider, adam da çakar golü. Anladın mı? Tut topu, tut. Tutmuyor. Maçı seyrettik de onu anlatıyorum. KDV.
Aklın fikrin pislikte. Piyanoya otur demek, piyanoya otur demek değil ki. Piyanoya otur demek, piyanoya otur demek. Yanlış oldu.
Kemara sürt.
Ta o yanlış oldu.
Ne? Evet, çocukları dışarı alalım. Benim kafa gitmeye başladı.
Arkadaşım. Doğru gelip bir adımla atlayıp kolları yana açıp ismini söyleyeceksin. 3, 2, 1. Osun sen.
Sahnede. Ne dedi ya? Jennifer.
Gel Jennifer.
Yurt dışından daha ucuza geliyor diye belki. Oh. Oo, ben bunları Suzan tek tek boyadı sandım.
Sana ne lan? Sana ne? Kalos suçumsun sen.
Hayır, onlar oradan gelene kadar ben bunu taşıyamam o yüzden.
Ben geçen haftaki bölümü seyrettim dün gece.
Ben?
Hiç adetim değildir. Çok güldüm sana. Sen fena değilsin.
Tutar diyorsunuz yani.
Biraz şey böyle nasıl böyle bir biraz şey yani.
Bence düşünüp gelseydiniz keşke değil mi insan madem... Ben de size karşı boş değilim hocam.
Kolay değil lan gerizekalı. Ya tek kelime bilmeden buraya çıkıp hani benim söylediklerime cevap verip komik olmak yani her gerizekalıya nasip olmayacak bir şey.
Estağfurullah hocam, bilakis. İşte 10 yıldır biz seyirciyle gülüyoruz, siz de bir gün anlayacaksınız diye.
Sorun mu var?
Hayır.
Evet Suzan.
İkinci sıra. İkinci sırada.
Sus. Arkadaşım lütfen bak. Kafamda şu anda senin ne yapmam gerektiği konusunda düşünüyorum. Vallahi bak hamama götürürüm, çırılçıplak soyundurur, yerde şeyi de tellakta şey miniyi yaparım ha. Ne bileyim Suzan, olur mu? Saç mı o?
Koltuk altı. Kabile.
Sizin evin perdesi miydi pantolon daha önce?
Nesin sen?
Yılgın bir şey.
Salak. Streç film olur mu?
Streç olmaz zaten. Streç filmi o. Bunu bir de 10 parmakla düşün.
Kestik. Müzisyen ne yapmış olabilir mal? Ne yapmış olabilir? Kulağının bebeğine dokundu.
Ama buradan Özteki'ye mesaj yolla.
Geri zekalı, geri zekalı hareket.
Yap geri iki diğeri.
Seyirciler bu ne yapsa gülüyorsunuz. Bu ne yapsa gülüyorsunuz.
Gel 2 dakika.
Eskiden korkarak inerdin aşağıya.
Evet. Şimdi daha korkuyorum çünkü araları böyle şey onların.
Hayır hayır, şimdi 50-50 iniyorsun. Herkes sana bir dokunuyor. Bir...
Ya biz Kadıköy yakası olduğu için biz şey akraba gibi.
Ha, Kadıköy'de ellemek serbest mi senin? Böyle ayrımcılık yapma. Kadıköy'de ellesinler, Beyoğlu'nda ellemesinler.
Hayır o.
Böyle şey yok.
Hayır
Sen bu ülkenin malısın.
işte kamu malı olduğunuz için iyisi mi kötüsü mü diye yoklayarak
Sen benim muhabbetime falan karışacak seviyede değilsin.
değilim. O, evet.
Değilsin. O yüzden mikrofonu arkaya al, Mini'yi davet et, işimize bakalım. Göster seyirciye içine gülmeyi.
Ben 10 yıldır yapıyorum onu. Bence vakıflar artık.
Hayır hayır. Ayağından geçen hafta grayder geçmiş. Bir hafta farkına varmamış. Sonra tırnağa batınca anlamış.
Grayder nasıl şu an?
Aferin lan sana. Sen gelişme kaydediyorsun. Ne seyrettin mesela, bir örnek ver.
Estağfurullah. İşte hırçın çiftçi, prizci Nuri.
Ah, geçen gün çocuğun birisi annesinden kırbaç istemiş. Bana yazdı, mektup yazdı kadın.
Piyasayı canlandıracağız hocam yani.
Arkadaşım ya.
Deri sektörü down.
Öyle... Ne dedi?
Ben ağzımı açmadım. Bir şey mi oldu?
Birisi doğum yaptı galiba.
Belki içine konuşmuştur.
Olabilir. Evet.
Soyunmuştur.
Soyun Suzan gel dedim. Soyun Coşkun gel demedim herhalde.
Soyun Suzan gel.
Hayır.
Ben ne ilgisi yok. Şimdi anladım, tamam.
Ben geçen gün gazetede okudum. Çıplak yatmak çok güzel bir şeymiş. Çok faydalıymış.
Evet, ben de röportaj yaptılar. Evet, aynen de yazmışlar.
Çıplak mı dolaşıyorsun?
Ya ne saçma bir yere gitti olay.
Sen başlattın. Sen söyledin. Allah Allah. Arkadaşım gel.
Ya.
Ben şimdi bazı çekilmiş şeylere yeniden böyle bir bakış açısı getirmek istiyorum.
Ha, çılgın hemşire.
Hayır, mevzu o değil. Mevzu şu. Sen mesela çiftlikte çalışıyor yapacağım seni ben.
Ha işte tamam. Tamam.
Ne?
Ha, öbür film işte.
Hangi film?
Dedim ya bak set var.
Bahçıvan kim?
Ya hepimiz meraktayız zaten. <laughs>
Peki senin yaptığın bu pisliklere seyircinin katılıyor olması?
Sen de mi seyrettin kız onu? Gitmiyor değil mi abla mesaj? Gitmiyorsa şey WhatsApp'tan yollayın. Ha hiç oralı değil, nereliyse.
Aklıma ne geldi biliyor musun demin sen gelirken?
Bir şey tahmin şu an ben şaşkınım.
Hayır, çok efendi görünüyorsun ya sahne için böyle mazbut, ailemizin çocuğu falan. Aslında içinde bir pislik var ve o kaynıyor.
Bir de aklıma bir şey daha geldi.
Hadi bakalım. Abi bir günde iki tane ben şoktayım. Çarpılacağız. Lodos ya bugün biraz ondan olabilir. Tersten geliyor. Şey yapıyor.
Neydi lan aklıma gelen?
Ya.
Şey geldi geldi. Dur geldi seyirci. Gülmeyin.
Dur dur yapsın bitsin hemen gel.
Sen sahnedeyken konuşuyorsun da. Öyle değil. Öyle değil. Beyinsiz. <laughs> Sen önüne ineceksin.
Ah geçmiş olsun.
<laughs> Ya oraya bakma ya.
Bak Allah çarptı gidiyor. Az say 20 saniye say. 20 saniye sonra. Bak bak.
İnsanın önü orası mı?
Galiba biraz çağın gerisinde kaldın. 2000 gösteri.
Evet, seninki yandan yemişi, o önden tabii.
Sen donu gör paramparça.
Arkadaşım!
Ama yazlık diye kullanıyorum.
Senin donundan seyirciye ne? Aa!
Ama bak senin aklından çıkmıyor. Hınzır yakaladım.
Bizim aramızdaki ilişki 10 yıla dayanıyor. Seyirci 10 dakikadır burada.
Evet.
Suzan bıyık da çiz buna ama şey bıyığı çiz.
Ama buraya çiz değişik olsun. Herkes burada bırakıyor.
Suzan. Suzan bir beni...
Sen de mi giymedin? Ya bu... Ya bir telaş...
Suzan yürü. Bir daha geldiğinde diğer yarısını çizersin.
Ya... Yarın...
Duyuyor musun beni?
Evet hocam.
Niye sadece evet hocam diyorsun?
Hayır hocam.
Barış şuna bakmaz mısın lütfen?
Geleceğim.
Müzisyen ver alttan. Hisset dramatiği. Nasıl hissediyorsun?
Ay ay.
Pilotluğa gittiğinde kız başka biriyle evlenmiş. Çünkü senin öldüğünü düşünmüş 30 yıl gelmeyince. Sen geri zekalı bir otobüs parası bulup da gelememişsin.
İşte böyle rahat ediyor. Bana bunu söyle eve gidiyor çok rahatlıyor böyle.
Güne kadar bekliyorsun. Ne oldu?
Leş.
Kim?
Kokuyorum ben 30 yıldır bundan.
Niye? Yıkanmıyor musun sen?
Üniformayı çıkarmadın demedim şimdi. Yırtılacak şimdi. Her yer zaten problem üniformanın.
Evet arkadaşlar. Bir şey soruyorum bana anlamadığın. Yani Bruce Lee göz hizasından vurur, çekiçen hayalar hizasından. O buradaki insanlar 6 hafta önce bilet aldılar biliyorsun değil mi?
Hiç zerre bir şey. İndirimli diye önceden almış olabilirim. Değil mi?
Şimdi gideceğiz. Bu geri zekalı kim bilir bize neler yapacak diye geldiler ve sen karşıma geldin bildiğin.
Yok yok yok. Ben size öyle yaklaşacaklarını hiç sanmıyorum. Çok seviyorlar sizi de yani. Fışçı ne ya?
Oğlum ne bilsinler insanlar tuşu. 50 yaş üzeri bilir onu. Konuyu nereye getirdin arkadaşım ya?
Sen ben bildiğim şekilde artık
İnsanlar bak 6 hafta önce bilet aldı diyor. Bu akşam senden yapmak istediğim çok özel şeyler var.
Oo, çocuklar çıksın.
Hayır öyle değil. Bu kadar çılgın şeyler. Ne yapıyorsun lan?
Bilmiyorum.
Adam gibi dursana efendi efendi. İlk kez sana bir iş buldum.
Hadi bakalım.
Bir şey ne?
Bugün lavaboyu ovuyorum.
Hayır lan hayatının en önemli şeyi.
Küvet.
Hayır. Mesela sana ne vermezler?
Kız vermiyorlar.
Ha? Bravo. 74 basamak var.
Olmaz.
3, 8, 2, 5, 2, 9.
Olmaz. Çok hızlı hesaplayamayacaksan saçmalamayacaksın işte. Öyle değil.
Çoraplar bana bir şey hatırlatıyor.
Evet, o DVD'lerden bende de var.
<laughs> Hayır değil.
Betamax'tan aktardık.
Ya saçmalama ya. Kaç yıldır şapkayı çıkarmıyorsun? Saçın çıkmış içinden.
Evet. <laughs>
Evet ne? Açıklama yap. Nesin, necisin?
Bilmiyorum, bunu Ilgaz giydirdi işte.
Evet arkadaşım, sen o dönemde çok önemli bir nesin?
Ben? Aa. Erotik shop müdürü.
Nerede? Senin gibiler borcunu ödemiyor. Demek ki sen nasıl birisisin?
O dönemlerin en önemli balıkçısıyım ben işte. Demek ki en önemliler ödemiyorlar.
Nereden geldin sen?
İlk baştan mı anlatayım? En baştan mı? Babamla annem tanışıyor, birbirine hoşlanıyorlar.
Arkadaşım öyle değil. Şu anda en son ilk nereden geldin?
Çok görüyor musun işte? Ondan sonra Türk halkı birbirini anlamıyor. Nasıl anlasın? En son ilk nereden geldi?
İlk en son
Evet. Aa, çok güzel. Hiç şaşmayın biz.
nereden geldin?
İlk en son neresinin dibin baş?
Ya arkada bir tanesi kendi kendine gülen biri var. O da takıldım da o yüzden. O arkada değil. Benim arkamda.
Bayan mı erkek mi?
Önce erkek al.
Sonra burada bayan olsun.
Hayır.
Gözümüzün önünde. Aynı zamanda da bir sihir gösterisi.
Suzan bir tane peruk getir buna hemen.
Üf, bu ceset kokan Peru özel mi aradık biz Suzan?
Ay aşk olsun, güzel kokulu şeyler sürdüm halbuki.
İşte sürdüğün kişi öldüyse belki de...
Daha iyi işte, dişinin arasında bir şey kalırsa saçınla çıkarırsın.
Hayata bakışa bak ya.
Kadınların hayattaki kolaylığına baksana. Hiç diş ipi kullanmalarına gerek yok. Çek saçı çıkar. Gerçekten sen mutsuz olabilirsin ama o kadar tatlısın ki. Yani elimde değil.
Sen nelerden hoşlanıyorsun hocam? Ben anlamış değilim.
Hayır ya, çok tatlısın. Gel. Çaktırmadan hafif.
Hafiz.
Musun işte sen ya.
Hakikaten içimde var lan. Ay çok korktum. Karamel.
Karamel süper.
<laughs> Sen de seyrettin mi onu?
Hayır.
<laughs> Karamel.
Ben tamamen şekerin kaynamışı diye düşündüm karameli.
Tabii ki de, tabii ki.
Yani akrostiş yazarsak sel.
İnanılmaz bir erkek evladı ya. Gerçekten diyorum.
Arkadaşım düşüp oranı buranı kırıyorsun. Sonra bana geliyor şikayeti.
Evet.
Niye oğlanı düşürdün? Ben sahneye gelip seni ittiriyor muyum?
Hayır estağfurullah.
E niye düşüp bir yerini kırıyorsun?
Evet.
Adam ol, bana yüzüme konuş. 5. kattan atla. İnsan niye elinin üstüne atlar? Elin zayıf bir şey. Yani vücudundaki en zayıf organ elin değil mi? Mesela nerenin üstüne düşsen elin kırılmaz.
Sağ yana. Sağ yana.
Elin kırılmaz mı?
Yana diyor. Ben yana diyorum. Orada işte o tepedeki şapka bazen
Yahu Barış'a niye anlıyorsun? Sizin aranızda ne var Barış?
tepedeki şapka tabii ki de Allah'ın emri.
Hayır, ona da anlatma. Bitir. Çabuk al mikrofonu.
Mayıs ortası ya, illa peruk lazım. Buraya pamuk tık, peruk. Ne kadar sıcak. Hazır hocam. Sakat atınız var mı? Böyle topallayan falan. Apranti.
Arkadaşım sen gözlerin %10 görüyor, kolun sakat.
Benim.
Geçen hafta da bel fıtığı olmuşsun, doktorsun.
İnatla. Kendim de beceremiyorum, başkalarını da perişan edeceğim.
Arkadaşım. Sen Robinson Crusoe'sun.
Hoca şu mikrofonu alsanıza, şu kapağı atayım. 1613.
13 olmaz, uğursuz.
Tövbe ya Rabbim ya. Ne pis bir yazar. 1642.
Niye 42? Bir Kaliforniya'dasın, bir Trabzon'dasın.
<laughs>
Lan ne gülüyorsunuz? Sen hikayeye konsantre ol.
Seyirciye lan diyeni otoparkta döverler.
Benim gibi bağırma. Benim gibi salak salak bağırma, düzgün bağır.
Amaç bunu söyletmekti. Vallahi yapıyorlar ya. Şuradan baktım hepsi aklı başında insanlar ya.
Demin söylüyordun.
Efendim?
Demin diyordun ya seyirciye lan deme. Ne oluyor lan? Ne bakıyorsun?
Geleceğimizi düşünüyorum yani.
Evet. Fırtınaya hareket yap. Ne yapıyorsun?
Ne yapacağım bilmiyorum ki.
Söyle fırtınaya. Beni yenemeyeceksin.
Beni yenemeyeceksin.
Sen gelirken suda mı yürüdün? Niye çekti pantolonu?
<laughs> İşte bu tarz şakalar. 10 yıl. İçimi yedi, ömrümü yedi.
Bana cevap ver bana.
Asla. Hazır hissediyorum.
İzmir'den içeriye giriyorum. Palmiyenin altından girince.
Palmiyenin. Çalışacağız. Bu ağaçlara çalışacağız. Bitki örtüsüne.
Yahu bir bırak şu serserilikleri, bir dinle.
Sakızı sardunya, selvi. Evet.
Önce için ferahlar, böyle bir şey olur.
Evet.
İçine böyle ah olursun ya.
Siz bence İzmir'e gelmemişsiniz daha tam. Burada o kadar da dışa vurum yok.
Hayır, ben senin neye ferahladığını çok merak ediyorum.
Ben buraya ferah, herkes birbirine merhaba diyor burada. Sana da kısa pantolon yaptıracaktık da terzi içinden çıkamadı o işin ya. Yani yaptı da duble paçada iyice kafa gitti. Hazır.
At mikrofonu arkaya. Vay lan!
Yeter artık, yeter canıma.
Arkadaşım ne olur.
Benim.
Al şunu oradan.
Atım işte.
Doğru düzgün yerine koy. Müzisyen mal gibi bakma ne olur hadi.
Şimdi İzmir. Biliyor musun o şarkıyı? Mal gibi bakma. Mal gibi bakma ne o?
Şarkı değil arkadaşım o. Şarkı değil. Neyse. Gevezelik yapmayalım.
Yok canım, devam edin Allah aşkına ya. Ya ne güzel, tam tam keyif. Yani siz de Arife'yi gösterip bayramı göstermiyorsunuz hocam.
Hayır. Eski halinden bir farkın yok ki. O da yamuk yumuk bir şeydi. Bu da bomuk bomuk bir şey. Sana nasıl kız istersin, nasıl beğenirsin?
Şimdi gerçekten ben anlatayım.
Evet.
Saçmalama, boşanma sebebi olur. Öyle şey, onlar hep farazi konuşulur.
Hayır, farazi. Mesela nasıl kızlardan?
Farazi değil, farazi.
Mesela